Hem de Fenerbahçe'nin gündeminde.
Gündeminde olduğunu. Yani Fenerbahçe'nin Leroy Sane için on dört on beş milyon euro civarında yıllık bir teklif yaptığını girdi Bild son dakika olarak. Galatasaray'ın teklifi on milyon euro civarında olduğunu zaten biliyorduk. Ee, zaten biz genelde haberlerimizde Fenerbahçe'nin ekonomik anlamda önde olduğunu, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi faktörüyle ikna edebileceğini belirtmiştik Leroy Sané'yi ama, ama gözün, görünen o ki Fenerbahçe'nin çok ciddi bir şu anda teklifi var Leroy Sane için on dört on beş milyon euroluk yıllık teklif. Bir Bild de çok ciddi sağlam bir kaynaktır.
Az değil. Vardır doğru tabii. Bir de yine başladı ya şeyler.
Az değil ama Leroy Sané de, yani ben Leroy Sane hatta Manchester City nasıl bıraktı hep onu düşünürdüm.
Yarış başladı.
Bayern Münih'e giderken. İnanılmaz bir oyuncuydu.
Kesinlikle.
İnanılmaz bir futbol aklı.
Ya iş yapar. Geldi an Türkiye Ligi'nde kat be kat iş yapar.
Ve çok
Yani
Yani
Bayern Münih'te neler
hayır, hayır
ekon-, ek-, işin
yaptı abi sen?
denmeyecek.
ekonomik kısmını bir yerde tutalım. O ayrı mevzu.
Tabii hayır denmeyecek bir isim.
Çok özel bir oyuncu tabii ki.
Bak al getir bak. Şimdi Fenerbahçe adına bak. Fenerbahçe'nin gücü var arkadaş. Maddi anlamda gücü var. Mesela Beşiktaş için konuşulsa ben yapmayın derim. Yapmayın. Çünkü senin öyle bir imkanı yok. Ama Fenerbahçe bunu yapıyor. Ya gücü var adamın ya alabiliyor. Bak Fenerbahçe için iyi transfer. Böyle bir oyuncuyu al getir. on bir zaten o gelecek oynayacak. Bu tarzda üç dört oyuncuyla işi bitirirsin. Ama kadronun genelini böyle oyunculardan kurarsan ki geçtiğimiz sezon aynı hatayı tekrarlarsın. Aynı hüsranı yaşarsın. Bu sefer de kimse senin önü, e, seni o koltukta tutmaz arkadaş. Ne teknik adam olarak ne başkan olarak. Yani Fenerbahçe yönetiminin, önü, yönetiminin önünde e, çok kritik bir viraj var. Bu virajda arabayı şarampole yuvarlamamak için her şey kendilerinin elinde, ipler onların elinde. Yeni bir e, futbol koordinatörü getirdiler. O yönde ben bazı şeylerin olacağını düşünüyorum. Ya Branco da kötü müydü? Bence değildi. Getirdiği transferlerin e, hemen hemen yani yüzde yetmişi e, tuttu diyebiliriz ve iyi isimlerdi.
İyi paralar da kazandırdı bu arada.
Gönderdi. Gönderdiklerinden de muazzam paralar kazandılar. Türkiye'nin bence bence değil bir numarası Fenerbahçe oyuncu satışında. Yani Branco da e, iyi işler yaptı. Kötü ayrılmadığını düşünüyorum. Aa, yeni bir kan değişikliğine ihtiyaç vardı.
Bu arada Devin Özek de bence Leroy Sane transferinde önemli bir koz olabilir Fenerbahçe adına.
E tabi.
Yani Bundesliga'ya Alman futboluna çok hakim bir isim.
Onu diyorum işte bak. Onu diyorum. Kesinlikle.
Mutlaka bir kişisel ilişkisi de vardır Devin Özek'in Leroy Sane ile.
Vardır.
Mesela Galatasaray cephesi de Kaan Ayhan, hatta Hamit Altıntop gibi isimleri de devreye soktuğu söyleniyor. Transferin bitirilmesi adına. Yani yeni sezonun ilk transfer kapışması hayırlı olsun.
Bu sene yine göreceğiz. Bak ben sana söyleyeyim, bu sene ben çok daha fazlasını göreceğimizi düşünüyorum Fenerbahçe ile Galatasaray arasında.
Olacak, olacak. Hele ben şöyle söyleyeyim.
Bir ara Osimhen adı bile Fenerbahçe'yle anılıyordu.
Osimhen'in kalmadığı bir senaryoda Galatasaray'da dokuz numara pozisyonunda da net bir derbi olacak Fenerbahçe ve Galatasaray arasında, onu da söyleyelim.
D- olabilir. Yapabilir. Yapabilirler <laughs> yani.
E tabii o zaman olursa işte transfer çalımı o, o olur yani. O büyük olay olur ama aynı şeyi onlar için de konuşurum. Fenerbahçe için de. Yani bu paraları bilmiyorum vermek, yalnız Galatasaray için konuşmayalım.
Hı hı.
Fenerbahçe için de geçerli.
Ya koptuk artık olaydan abi yani.
Tamam, Fenerbahçe'nin maddi gücü var ama ya arkadaş sen ligin değeri ne? Ligin eti budu ne? Senin aldığın oyunculara verdiğin paralar ne? Yani çok nereye gider bu iş?
Zaten son yıllarda o kadar koptuk ki kulüplerimiz çıkar yolu gayrimenkulden arıyor. <laughs> arıyor.
Yani
Başka evet.
Arsaları satıp buraya ev yapıp evden para kazanayım derdinde.
E yok ki şey bitti, deniz bitti Burak. Hep söylüyoruz, yıllardır söylüyoruz yani.
Ya bu acı bir durum ama yapacak bir şey yok tabii, ne diyeyim.
Deniz bitti. Borçlar almış, da, dağın başına gelmiş ya. Ağrı Dağı'nın üstüne çıkmış abi hepsinin borcu.
Yok zaten kulüplerimizin her biri birer şirket olsa batık.
Yani
tabii canım,
batık zaten.
Gerçekçi olalım.
Concordato.
Evet. Resmen öyle olur.
Bence onu bile geçti çoktan.
Geçti aynı.
Yani normalde kulüp başkanları kendi şirketlerinde bu şey olsa ah vah deyip iflas ederler yani.
Maalesef.
Bu, bu gerçek.
Böyle yönetmezler.
Bu, bu kadar paralarla yani yönetemezler.
Kendi paralarını böyle yönetmezler.
Yönetemezler o ayrı ama yönetsinler Allah aşkına. Yani kulüplerimizi de yönetsinler.
Neyse, taraftar diyor ki o beni ilgilendirmez diyor.
E tabii canım,
Taraftar
Yönetimin derdi
taraftarı
ayrı.
diyor. Ben
ilgilendirmez canım.
Taraftara bir şey demiyorum.
on yıldır şampiyon olamıyorum. Beni şampiyon yap diyor Fenerbahçe taraftarı.
O da onları diyor işte. O, o, öyle bakıyor.
yedi yıldır Ali Koç yönetimi işte Sayın Başkan diyor bu kadar maddi gücüm var. E kullan yap şampiyon diyor. Haklı taraftar da bunu bekliyor.
Taraftara bir şey diyemeyiz. Onlar duygusal bakıyor.
Şimdi bu maddi imkanlara rağmen sportif olarak futbol anlamında başarıdan uzak bir Fenerbahçe izliyoruz. Buna da en yakın oldukları sezon iki sezon önce İsmail Kartal'lı Fenerbahçe doksan dokuz gol doksan dokuz puan yüz iki puan topladı Galatasaray.
Ya bu sene de olabilirdi.
Onun sonrasında bu sezonki oyun mesela Galatasaray'da benim en dikkatimi çeken bu sezonki oyunlarda futbolcu grubunun keyif almasıydı oyundan.
Bu sene de olabilirdi.
Siz Fenerbahçe'de oyun grubu, oyuncu grubunun keyif aldığı bir maç hatırlıyor musunuz?
Ya bu şeyden
Ya doksan dakikayı geçtim bir yarım saat hatırlıyor musunuz?
ya bir kere büyük takımda oynayan oyuncular oyunu önde oynamak ister. Çok net pas yapmak ister. Topun kendisinde olmasını ister.
Çok fazla koşmak istemez.
Aynen, topu koşturmak ister.
Yani seksen metre koştu bu sezon Fenerbahçe.
Tabii topu topu koşturmak ister. Dolayısıyla Okan Buruk oyunu Jose Mourinho oyunundan çok daha fazla futbolcu memnun eder. Hani bu aşikar bir durum, bu bir gerçek. Yani örnek verelim, sen oyuncuna sürekli savunmaya yönelik önlemler almasını istersen hücum oyuncularına, bu bir saatten sonra oyuncu rahatsız eder. Bu çok normal.
Hı hı.
Ee, zaten dışarıdan da gördüğümüz kadarıyla Fenerbahçeli oyuncuların mesela İsmail Kartal döneminde çok daha net keyif aldığını görüyorduk değil mi oynanan oyundan? Ama Mourinho döneminde ya taraftara keyif vermeyen oyun futbolcuya da keyif vermez. Çok net bir şeydir yani. Taraftara keyif verecek ki o oyun futbolcuya da keyif versin. E, taraftar keyif almadı ki hiçbir zaman Fenerbahçe'nin oyunundan dönem dönem dışında. Belki üç dört maç. Belki maçların belirli bölümleri.
Avrupa maçlarının bazılarında iyiydiler.
Ya bazılarında yani.
Yani ama ligde ben de katılıyorum. Yani ligde keyif almayan bir taraftar, iddia ediyorum keyif almayan bir futbol takımı.
İşte yani.
Futbolculara sorsa şimdi e, bak çıkacak bunlar. İlerleyen dönemlerde Dzeko, Tadic ayrıldı. İleride kendi ülkelerine röportaj yapacaklar. Bak göreceksin.
Verecekler tabii.
Yakındır yani. Mourinho ile ilgili ben şeyler bekliyorum. E, Mourinho'ya karşı tabii tabii demeç, sert demeçler bekliyorum.
Sert demeçler mi? Aslında Edin Dzeko ile Tadic de
Ya çok mutsuz oyuncular var.
Oynatamadı diyecekler.
onlar hakkında, yani Mourinho hakkında bu ikili sert konuşuyorsa İrfan Can Kahveci ya da İsmail Yüksek'in mikrofon tutmamak lazım.
Konuşur. Konuşur. Onlar da konuşur. Yani.
Zaten Mourinho konusunda Mourinho konusunda yönetimi değişim fikrine iten bir sebep de zaten bu.
Açar ağzını yumar gözünü.
Oyuncu grubunda çok net bir rahatsızlık var Mourinho'ya yönelik. Çok normal. Şimdi dışarıdan bakıldığında zaten bir şeyleri anlayabiliyoruz Mourinho tarafında. Oyuncularla bir şeylerin koptuğunu, iplerin bir grupla en azından net bir görüntü bu. Ve Mourinho'nun kalması durumunda ayrılma talebinde bulunacak oyuncular da var Fenerbahçe'de. Bir yönetim açısından bu çok büyük krizdir bu. Mutsuz tesis kötü oyun demektir aynı zamanda. Sahaya kötü yansır bu. Fenerbahçe'nin önce tesisleri mutlu edecek bir teknik adam profili bulması gerekiyor.
Ya ben Beşiktaş mesela. Beşiktaş'a bakıyorsunuz.
Birazdan Beşiktaş'ta konuşacağız.
Yani e, Fenerbahçe.
Bu arada şeyi belirtelim mi abi? Teknik adam hani alternatif konusunda.
Tam da o konuyu açacaktım.
Evet evet onu
Aynen.
İstersen de ona geçelim yavaş yavaş. Çünkü Fenerbahçe'de noktalamak gerekecek. Çıkışımız belli, süre daralıyor. Alternatifler Fenerbahçe'de.
Yani zaten estağfurullah.
Bunu çok özür diliyorum, ısrarla yani dile getirmek istiyorum. Yıllar boyu yayıncı olmanın getirisi hakkaniyet açısından bir teknik adam koltuğundayken yerine bir ismi konuşmak bana etik gelmiyor.
Doğru.
Ama ve lakin işler o noktaya geldi ki hani bayram sonrası Mourinho ile yol ayrılığı yüzdesel olarak yüzde ellinin üzerinde gibi bir fotoğraf var. O sebeple de bizi izleyenlere en azından alternatifler kimler olabiliri sunabilmek açısından programımızın adı transfer raporu, o sebeple bu konuyu açıyorum. O anlamda da izleyicilerimizin affına sığınıyorum. Halihazırda bir teknik direktör varken yerine bir ismi konuşmak hiç, hiçbir zaman etik değil çünkü.
Değil ama her büyük kulüplerin bir B planı da her zaman olmalı. Fenerbahçe'nin de şu an B, C, D planları var. E zaten Edin Terzic buraya geldi İstanbul'a. Fenerbahçe yönetimiyle görüştü. Bunu herkes biliyor. Yani Terzic Fenerbahçe'nin doğal adaylarından bir tanesi. Artı Roger Schmidt'in ismi var Fenerbahçe'de şu an konuşulan. Ama Schmidt'le ilgili şöyle bir şey duydum ben. E, teknik adamla devam etme konusunda bile bazı düşünceleri varmış, etmeme konusunda.